Herkese merhaba. Bugün sizlerle Minecraft mod nasıl kurulur, nasıl yapılır, ince ayrıntılarına kadar anlatacağım. Öncelikle Google Play'den ee, <clears throat> Block Launcher adlı uygulamayı yüklüyoruz. Ücretsiz veya satın alabilecekler için e, Pro versiyonunu tavsiye ederim. Ve modları kurmamız için Mods for Minecraft P E indiriyoruz. Ondan sonra e, bize bir de Minecraft Pocket Edition versiyonu sıfır on dört nokta sıfır olan versiyonu yüklemeniz gerekiyor. E, size en güzel yer e, şey Android Oyun Club. Oradan yüklemenizi tavsiye ediyorum. Oyunu kuruyorsunuz. Oyunu kurduktan sonra Block Launcher'ı çalıştırıyorsunuz. Ee, Block Launcher'a hoş geldiniz tarzı yazılar çıkıyor. Evet, e, Minecraft'ta sorunsuz giriş yaptıysa tekrar altı alıyorsunuz. Ondan sonra mod bakmamız için gereken uygulamayı açıyoruz. Mod yüklememiz ya da mod bulmamız için. Browse mod diyoruz. Buradan e, bize uygun, mesela beğendiğiniz bir mod yük-, yüklüyorsunuz. Mesela benim sevdiğim Pocket Heroes ya da öncelikle biz böyle sert başlamayalım. Ee, ona önce Lucky Block modu kuralım. Bakalım Lucky Block modu nasıl çalışacak. Zoroshido Lucky Block modunu deneyelim. Benim sevdiğim modlardan biri. Ee, şimdi yüklediğiniz zaman böyle downloading diye bir yer çıkıyor. Bunu alta almayın arkadaşlar. Ondan sonra e, burada size çıkan bölümde e, import diyorsunuz. Sol alt köşedeki import'a basıyorsunuz. Sonra bir hata alabilirsiniz. Bu normal. Sonra texture pack'i tekrar yapıyorsunuz. Şimdi siz hata alanlardansanız e, tekrar install butonuna basın. Modları tekrar import deyin. Garanti olsun diye. Ee, bu hatayı sadece başta verir. Bir daha vermez. Ondan sonra Block Launcher'dan oyuna giriyoruz. Minecraft'ta artık modla oynamak istiyorsanız Block Launcher'dan girmeniz gerekiyor. Ee, play butonuna basıyorsunuz.
Mod şu an kurulu. Bakalım, hatta texture pack'i var. Modun Zorro, Shido, Lucky Block bilmem ne. Şu an düz bir dünya açalım. Bakalım Lucky Block modu olmuş mu? Böyle ilk önce yazılar çıkması gerekiyor böyle ekranınızda. Lucky Block modu buralarda olması gerekiyor. Evet. Lucky Block. Ee, bakalım kıralım. Gerçekten çalışıyor mu? Duracell Bunny diye bir şey çıkardı mesela. Rastgele çıkardığı için. Gece oldu ve zombi domuz adamlar çıktı. Ha, bu da tuzaklardan biri arkadaşlar. Ee, bir tane daha açalım. Lucky ağacı yaptı. Evet, çok değişik. Yine aynısı çıktı. Çok değişik şeyler. Ee, böyle bir mod işte arkadaşlar. Ee, modu kurmak istiyorsanız e, ince ayrıntısına kadar dedim. E, sorunuz olursa Skype adresimi vereceğim. Skype adresimden bana yazın. Ee, onun dışında başka böyle bilgili, yani size göstereceğim videolar da olacak arkadaşlar. Ee, ve kardeşimle e, böyle değişik modlar da çeke, çekeceğim. Onu da söyleyeyim. Ee, öncelikle izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, daha çok video gelecek. <clears throat> Ee, şimdilik hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.